Arkadaşlar bugün uzun zamandır video çekmiyoruz. Bugün kart atmaca yapacağız. Şimdi izleyin kardeşimi. Kart atıyor. Biz daha kart atmaya yeni başladık. Siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İlan sen tut, ben deneyeyim bir. İlan. Ben bir deneyeyim. Bu arada kartları yerden de sektirebiliyoruz. Şimdi kardeşim tutacak, ben atacağım. Tut kamerayı. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Bu arada arkadaşlar kartlar yerde de sekebiliyor. Şöyle göstereyim. İlan bir tut şöyle. Tamam. Kartlar şöyle yerde de sekebiliyor. Bakın.
Şimdi ben de sıra
Dün oluyor arkadaşlar.
Şimdi ben.
Bakın. Siz görmüyorsunuz ama sekiyor.
Şimdi ben.
Şimdi bakın son atışım. Tamam arkadaşlar, şimdi kardeşim yere atmayı deneyecek. Bakın benim attığım kart burada.
Şu an hemen kartlar topluyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlar yazmayı ve like atmayı ve abone olmayı. Şimdi kardeşim.
Biraz kartları topluyorum uzun süreli.
Like. At sen at.
Neyse bu kadar toplayayım.
At İlan. Şimdi kardeşim yere atacak.
Hayır değil. Ben sektireyim mi? Sektirme olmuyor.
Kardeşim daha yeni yapıyor. Bilmemesi normal. Bir de arkadaşlar bizim yaptığımız bir kule var. Bakın. Güzel oldu. Bay bay arkadaşlar. İlan bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.